Evet. Iguana ile Jaguar.
Allah'a güneşler.
Dur dur.
Var ya bir var ya.
Beni kıracak. Hayvan.
Üstüne bir yatsa var ya.
Peki.
Oğlum sesiniz ta yukarıya gidiyor biliyor musun?
Üstüne bir yatsa öyle.
Senin sesin özellikle. Tosun götü yemedi lan.
Benim
Ahmet abi, Ahmet abi işte Ahmet bir gitti vallahi boku çıkar. Öldürürler ya.
Ahmet kediyle oynadığı gibi oynuyor.
Oo. Pisi gitti.
Ah.
Yemedi lan. Hortum uzun geldi. <laughs> İtfaiyeci hortumu. Sok sok bitmedi lan.
Tabii.
Şakir aşkım.
O adam Mustafa Hoca onu başka türlü kaldıracak mı? Ayaktan tutulmaz.
YouTube'a ver, YouTube'a vereceğim bunları. Ayı güreşi diye. <laughs>
Amerikan gibi.
Dövüyor ama. La tut bacağından yık Ahmet ya.
İşte sayın seyirciler Ahmet o ne lan?
Benim ya.
Evet.
Belimi diyorum belimi.
Elim mi ağrıyor? O zaman ayaktan yakalanıyor.
Ayı güreşi iki. Bir kükre la Ahmet.
<laughs> Tamam tamam.
Ama
Tamam pas.
Yok.
O pozisyonda sik amına koyayım.
iyi tuttu valla.
İyi.
Evet gençler. Bir koku sardı la burayı. Bok kokusu mu ki?
Şey kokusu la.
<laughs>
Şu adam şey
Güreşte böyle adam olacak işte bu. Tam boyu boyu.
Oğlum bu olsa bundan sumo güreşçisi olur.
Ellerini beni ya.
Sen de boyu uzunsun onun gibi.
<laughs> Bundan sumo güreşçisi olur ha.
Hadi siz yarın kaldınız, bir devam edin.
Ee gel devam edelim.
Sumo güreşçisi.
Ece mi?
Yoruldum.
Murat abi biz valla Ahmet.